Selamun Aleyküm değerli arkadaşlar. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Evet değerli arkadaşlar, Elif Ba'yı anlatmaya, izah etmeye devam ediyoruz ve Z harfine geldik değerli arkadaşlar. Evet, Ezza'u veyahut Ezzeyyu. Z harfinde değerli arkadaşlar dikkat edeceğimiz hususlar nelerdir? Hemen onları izah etmeye çalışayım değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, genel bilgilere baktığımız zaman birinci maddemizde ne yazdık? Z harfi ihfa harflerindendir. Evet, tecvid bilgisi içeren bir bilgi, ekstra bir bilgi ve tecvidi bilenler için Z harfinin ihfa olduğunu belirtiyoruz burada değerli arkadaşlar. Ve hemen bunu belirttikten sonra ikinci maddemize geldik ve ikinci maddemizde önemli bir husus var. İkinci maddemizde şunu yazmışız. Z harfi peltek harflerinden değildir. Peki neden bunu yazdık? Çünkü Z harfini peltek harflerine değiştirme bir durum söz konusu olabilir bazen. Bu hataya insan düşebilir. Bu nedenle Z harfinin peltek olmadığını belirttik burada. Peki peltek hangi harflerdi? Peltek harfler Zel, Za ve S harfleri. S, Zel ve Za harfleri. Bazen ister istemez peltek harfleri Z'ye tebdil etme durumu olabilir. Bazen de keskin olan Z, Zel harfine tebdil etme durumu da olabilir. Bu hatayı ne yapmamız lazım değerli arkadaşlar? Yapmamamız lazım. Bu hataya düşmememiz lazım. Zel farklıdır. Z farklıdır. Zel nedir değerli arkadaşlar? Peltektir. Z ise peltek değildir. Evet. Üçüncü maddemizde de zaten bunu ifade ettik. Z harfi keskin bir harftir. Yani Z dediğimiz zaman zel diye çıkarmayacağız. Yani mesela ize zulzileti dediğimiz zaman ize demeyeceğiz. Yani zeli z'ye tebdil etmeyeceğiz. Veyahut zülzileti dediğimiz zaman zülzileti demeyeceğiz. İze zülzileti, İze zül, zül, z, zülzileti şekliyle çıkaracağız değerli arkadaşlar.
Devam ediyoruz dördüncü maddemizde değerli arkadaşlar. Sıfatlar konusu var. Z harfinde hangi sıfatlar var? Onları da izah etmeye devam edelim değerli arkadaşlar. Z harfinde değerli arkadaşlar cehir sıfatı var. Nasıl? Z harfini telaffuz ettiğimiz zaman nefes cereyanının mahreçte tıkandığını ne yapıyoruz? Müşahede ediyoruz, hissedebiliyoruz. Z, Z, evet dediğimiz zaman Z harfindeki mahrece dayanmanın zorluğu söz konusu değerli arkadaşlar. Ve rihvet sıfatı olduğunu da müşahede ediyoruz. Z harfini sükun ile, cezme ile okuduğumuzda ne yapacağız değerli arkadaşlar? Nefes cereyanının aktığını ve ses cereyanının aktığını ne yapıyoruz? Müşahede ediyoruz. Ez, ez, iz, üz şekliyle çıkarttığımız zaman nefes cereyanı akıyor, ses akıyor ve akıtma söz konusu olduğundan dolayı rihvet sıfatı vardır değerli arkadaşlar. Diğer taraftan değerli arkadaşlar Z harfinde safir sıfatı vardır. Safir ne demek? Safir olan harfler işte safir olan harfler sükun ile telaffuz ettiğimiz zaman Z harfini veyahut işte sin harfi ve sad harfi, bunlar safir harflerdir. Z, sin ve sad ıslık çalar gibi bir ses çıkacak. S dediğimiz zaman veya S dediğimiz zaman ve Z dediğimiz zaman bunlar sert ve ıslık çalar gibi bir sesin çıkması söz konusudur ve bunlar da safir harflerdir değerli arkadaşlar. Z dediğimiz zaman, ez dediğimiz zaman onu hem akıtacağız ve hem de burada bir arı gibi bir sesin çıktığını, arı sesinin çıktığı bir ses gibi bir sesin çıktığını müşahede ediyoruz. Z, z veyahut işte es dediğimiz zaman yılan sesinin bir sesi gibi, yılan sesi gibi bir sesin çıktığını müşahede ediyoruz. Es dediğimiz zaman da kuş sesinin çıktığını müşahede ediyoruz. İşte bunlar nedir değerli arkadaşlar? Bunlar safir sıfatı olan harflerdir. Sin, sad ve Z harfleri değerli arkadaşlar. Bunlara da dikkat ediyoruz. Ve değerli arkadaşlar başka bir sıfat, infitah sıfatı var. İnfitah ne demek? Harf telaffuz edilirken ağız boşluğunun açıkta kalması demektir. Yani dilin yukarıya meyletmeyip fazla da aşağıya olmadan, yani telaffuz ettiğimiz zaman ağzın açık kaldığı, ağız açık kalıyor. Bak Z, Z açık kalıyor ağız ve dolayısıyla burada da infitah söz konusudur değerli arkadaşlar. Başka bir sıfatımız da istifale. İstifale sıfatı var Z harfinde ve burada da değerli arkadaşlar dil yukarıda değildir. Dil aşağıdadır. Aşağıda olduğundan dolayı yani isti'la sıfatı olan harfler dışında kalan harfler nedir? Müstefil harf, müstifale harflerdir. İstifale harflerdir ve dolayısıyla Z'de de bir istifale söz konusudur değerli arkadaşlar. Z, Z dil aşağıdadır, yukarıda değildir. Terkik sıfatı var değerli arkadaşlar ve Z ince bir harftir, kalın bir harf değildir. İsti'la sıfatı olan harfler dışında kalan harfler nedir değerli arkadaşlar? Terkik sıfatı olan harflerdir. Ve Z'de de ne var değerli arkadaşlar? Terkik sıfatı vardır değerli arkadaşlar. Son olarak değerli arkadaşlar ismat sıfatı var. İsmat yani harf telaffuz edilirken Z harfi telaffuz edilirken mahrece dayanmanın zorluğundan dolayı bir zorluk meydana geldiğini müşahede ediyoruz. Z, Z mahrece bir dayanma var. Yani dolayısıyla burada da bir ismat sıfatı vardır değerli arkadaşlar. Böylece değerli arkadaşlar Z harfi ile ilgili bütün detayları anlatmaya çalıştık. İnşallah bir dahaki derste buluşmak ümidiyle Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun değerli arkadaşlar.